Seninle birlikte anılar saçılmış odaya, her yere. Sevdiğim o koku yok artık bu evde.
Sen,
Sen
kadınım.
Kıyıda köşede gülüşün kaybolmuş. Ne olur terk etme.
Evet, bıraktığımız yerden devam ediyoruz.
Yalnızlık çok acı. Bu renksiz dünyayı sevmiştik birlikte.
Muhabbet, ortam çok güzel. Sohbet güzel.
Sen
Kadınım.
Kadınım.
Lali la lay la lay la lay la lay.
Evet, ortam, muhabbet çok güzel. Ne yapalım?
Lali la lay la lay la lay.
Evet, yine yeşillikler arasında aynı yerdeyiz. Harika bir yer burası ya.
Hatırla o günü karşıki sokakta seni öptüğümü ilk defa hayatta. Kollarımda benim ilkbahar sabahı.
Sen
Sen
kadınım.
Evet hocam, merhaba.
Işıklar, ev nasıl karanlık, o ılık aydınlık yuvamız solmuş. Geceler bitmiyor, ağlıyorum.
Evet, merhaba çavuş.
Merhaba.
Merhaba.
Merhaba, merhaba Serdar'ım.
Hocam sana da merhaba.
Merhaba, merhaba.
Eyvallah.
Kadınım.